Merhaba çocuklar, ERTUĞRUL Alp T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Ertuğrul Alp?
PARTY PANİC oynuyor.
Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte PARTY PANİC oynuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim Ertuğrul.
Evet.
Evet. Orta seviye diyelim Ertuğrul. Çünkü burada acemiyiz, yeni indirdik oyunu.
Evet. Evet.
Arkadaşlar siz de ne oynamak istediğimizi yorumlara belirtirseniz o oyunu oynayabiliriz.
Evet.
Hadi bakalım. Party Panic'e başlıyoruz. Biz yeşiliz Ertuğrul Alp. Alarm çaldı Ertuğrul Alp. Hazırlanmamız lazım.
Başlıyor.
Ne? Oyun neymiş? Devam et. Devam et.
Balinadan.
Allah Allah. Ne yapacağız Ertuğrul Alp?
Balinadan. Balinadan kaç.
Ertuğrul Alp, balinadan nasıl kaçacağız?
Ah be.
Ah be, ah be Ertuğrul Alp.
Balinadan kaçacak.
Galiba zıplayıp kaçmamız lazımdı Ertuğrul Alp ya. Ya da shift'e basacağım, basmamız lazımdı.
Şif. Evet.
Sarı da gidiyor Ertuğrul Alp, birinci mavi olacak galiba.
Bence şöyle. Sen ne olacaksın?
Ben mavi yener diyorum.
Aa.
Aha bak, gördün mü? Ha, mavi de gidiyor şimdi.
Ma ben şeyi kazanıyorum.
<laughs> Oo. Allah.
Ah be. Şey değil.
Turkuaz bu, turkuaz, mavi değilmiş.
Türk Osmanlı.
Evet, biz yüz otuz sekiz puan, mavi üç yüz, sarı beş yüz yetmiş iki, turkuaz da altı yüz altmış dört puan almış. Şimdi yeni oyunumuza bakalım Ertuğrul Alp.
Evet. Aa!
yüz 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 yüz.
Alttan gidecek.
Allah Allah, niye yüzmedi ya?
Alttan gidecektin çünkü. Anladın mı?
Evet ya Ertuğrul Alp. Ama aha. Aha turkuaz gidiyor Ertuğrul Alp.
Bence ben kimi tutuyorum biliyor musun? Yeşil.
Bence ben de yeşili tutuyorum.
Aşağıya. Sen?
Aa, tuttuğumuz kaybediyor. Dur, son anda. Son anda Ertuğrul Alp.
Evet. Ben şeyi tutuyorum. Sen?
Vay gitti. Sarı yok. Yeşille mavi var ya.
Hey, yeşil, yeşil yok, şey var.
E sarı sarı var diyor. Aa, o sarıymış. Yeşil bizdik ya Ertuğrul.
Evet.
Bunu da kaybettik. Arkadaşlar bir dahaki oyunlar çok iyi olacak.
Evet.
Ertuğrul abi şu an kaybediyoruz. Şimdi hayatta kal.
Aa, bu çok zor.
Düşme düşme. Allah be, bunu da kaybettim ya.
Evet.
Bu ne yap? Bak bak bulmuş. Mavi bak bulmuş Ertuğrul Alp.
Ama şey
Ama puan yazmıyor tabii ki de. Kazanan Turkuaz oldu. Turkuaz iyi be Ertuğrul Alp.
uçtu Turgay.
Bu oyunu da beceremedik arkadaşlar.
Evet.
Of.
Tur kaç kazanıyor?
Bu oyun var ya, çok sinirlendim Ertuğrul Alp. Dövüş. Dövüş zamanı.
Aa, dur. Ah, şeker.
Oh, bir zıpladım.
Şekerleri toplayacağım.
Şekerler, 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 şekerler. Şeker, şeker, yeşil şeker. Bana bana şeker değil, yeşil şeker ver. Nasıl dövüşmüş bu ya? Bu şeker topluyoruz. Aha, bombaya patladı Turkuaz. Topla topla topla, yeşil şeker, yeşil.
<laughs> Biz kazanıyoruz.
Aa, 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 biz patladık ki Ertuğrul Alp.
Biz bombayı kazanıyoruz.
Mavi şekerleri değil, yeşil şekerleri almamız lazım. Ortada bomba var. Turkuaz patladı.
Kazanıyoruz.
Yeşil şeker, yeşil şeker. Yeşil şeker, yeşil, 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 yeşil. Aa, bomba, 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 bomba. Kaç. Of.
Kazanıyoruz.
Aa, aa, bir sürü yeşil şeker geldi. Bir sürü yeşil şeker, yeşil şeker. beş saniye. Biz kim kazanıyor?
Bir var.
Bir puan yap-, yapmışız. Evet arkadaşlar, bu oyunu kazandık. İşte bu. Çok sinirlendim demiştim sana. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Ama öbür turda galiba kazanamayacağım.
Ertuğrul Alp çok az fark kaldı ama sarı biraz farkı açmış ya.
Evet. Bu tur, bu tur çok ko-
En azından sonuncu olmayalım. Bu turda dö-, dövüş diyor. Allah.
Ee, bu çok zor.
Ah ulan mavi. Ulan korsan.
Vuracaksın çifte.
Sen var ya.
Çifte mi vurdun?
Hepsini dövüyorum. Hepsini dövüyorum.
<laughs>
İkisini birden. Ay kaç kaç kaç.
Git.
Şu korsan. Aa, korsanları hiç sevmem.
<laughs>
Aha. Kaç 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 kaç. Herkesi ben dövüyorum. Aa!
Bir puan.
Ulan ulan boks eldiveni. Şu mavi turkuaz dövelim.
<laughs>
Şunu dövelim.
Biz kazanıyoruz.
Allah aha. Aha. Öyle bir vurdu ki bana karşı tarafa attı beni Ertuğrul Alp. Şu korsana bir daha vuralım.
Koşa. Biz kazanıyoruz.
Şuna da bir daha vuralım. Allah be.
Biz kazandık.
Kazandık. Fark kaç Ertuğrul? altı yüzdü galiba, birinci olduk arkadaşlar. Hadi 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 çık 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 çık. iki bin. Evet be, sarıyı da geçmişiz be.
Ben bu turda ben söyleyeceğim. Sen ne diyorsun?
Bu, bu turda
Bay bay öleceğim.
Allah.
Bu çok zor. Ah.
Oh. Ay, eğilmem lazımdı. Ay.
Ay. Ay.
Nasıl eğileceğim ya? Aa.
Şimdi.
Nasıl, niye eğilmedi bu?
Ne biliyor musun?
Ah, sarı kazandı ya. Of. Aa, ben fark edemedim ya.
Shift inecekti.
Ah, kusura bakmayın ya. Kaybettik ya Ertuğrul.
Bu turda öleceğim.
Son. Sen bu turda öleceksin dedim, ben de öldüm Ertuğrul.
Evet.
Bari sarı ölse ya.
Öldü.
Oh be, sarı öldü be. Bu da öldü şimdi Ertuğrul.
Evet öldü. Mavi
Kazanan mavi. Tüh ya. Bu turda kötü oynadım ya. Çok kötü oynadım ya.
Biz kazanıyoruz ama.
Biz kazanamadık. Sarı öne geçti. Mavi de önümüze geçmiş.
Bu turda bence bir daha öleceğim. Sen ne diyorsun?
Öyle deme işte. Öyle deme. Aa, dövüş. Dövüşü ben çok severim. Dövüş işi benim işim. Gel.
Alacaksın.
Baba bence bu turda kaybedecek.
Ah, ona bir tane arkadan vurdum.
<laughs> Kalkmıyorum.
Ah. Gelin lan benim yanıma. İki kişi birden gelin. Verin ödülleri. Benim korsan gel bakayım gel. Sarıya bir vurdum hala kendine gelemedi. Aynen. Vur lan. Maviye. Anne arkadan vurdum. Oo, maviye. Oo, oo, oh, gün günde yaktım. Ee, dövüş işi benim işim.
Biz biz sen kazanıyoruz.
Aha. Aha. Her yer her yerden vurdum. Tak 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 tak. altı yüz altmış beş puan aldım da sarı bizden daha çok almış. He, ah be. Anam. Tüh be, sarı kazandı.
Şey kazandı.
Olsun arkadaşlar. Sarı kazanmış olabilir. Dostluk kazandı diyelim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ertuğrul Alp bir şey söylemek ister misin?
İsteyip kalp atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşmek üzere.